Yok, benim o kadar param yok.
Helikopter Bey.
Evet, helikopterle geldiniz ama geri dönebilirsiniz.
Arkadaşlar e, Zübeyde CERN'e gitti. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldı.
Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Artık Spider-Man. Bize gösterir misin? <laughs> Yani duruyorum, anlamaya çalışıyorum. Ama sonra ders bitti, ben böyle boş boş sırıttığımı fark ettim. Hani böyle aptal aşık olursun ya ben.
Ee, CERN'den mail geldiğinde hani kabul edilmediniz yazısını arıyorum, arıyorum, bulamadım.
Hı hı.
Hani sonra oturdum ağladım yani nasıl olur ya falan diye.
Wow. <laughs> Genelde şey olur ya. Hı.
Metroya girmeden önce hani ağlamaya devam ediyorum. Gözlerimden yaşlar akıyor. E, topluluktan bir arkadaşımla karşılaştık. Ne oldu, niye ağlıyorsun dedi.
Hı hı.
Ben de sonra kabul edildi. <laughs>
Çok iyi. Selam millet, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımızda inanılmaz bir konuk var. Çok uzun zamandır ben bu videoyu çekmeyi <laughs> bekliyordum gerçekten ama. Yanımızda Zübeyde var. Efendim buyurun, sizi tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Zübeyde. Hacettepe Üniversitesi dördüncü sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Berra'ya çok teşekkür ederim böyle bir teklifle geldiği için. Ben de çok mutlu oldum. Ee, geçtiğimiz yaz CERN'de staj yaptım. Bugün bunun üzerine konuşacağız.
Evet arkadaşlar, CERN bir maşallah alalım. Herkes bir nazar boncuğu alsın.
Maşallah, lütfen bir nazar boncuğu alabilir miyim?
<laughs> Evet.
<laughs> Evimde bardak kalmadı arkadaşlar.
Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Nasıl başvurdun?
Ee, şimdi şöyle, ben açıkçası e, yurt dışında böyle uluslararası öğrenci kabul eden çoğu yere başvurdum. Çoğundan da reddedim. Hani buradan da açıkçası kabul almayı da beklemiyordum ama hani nasipmiş.
Hı hı.
Ee, başvuru aslında nasıl başvurdum sorusunun cevabı tam olarak bu değil ama e, sonra Student Opportunities gibi bir şey araştırırsanız internetten, Google'dan zaten hani bütün e, ilanlar çıkıyor orada.
Hı hı. Hı hı.
Summer Student e, ilanına başvurdum ben de yaz öğrencisi olarak. E, oradaki işte başvuru formunu dolduruyorsunuz. E, referans mektubudur, transkriptiniz, C V'niz, bunlarla başvurunuzu yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan bir detay motivasyon mektubu vesaire de istiyor. Ee, bu şekilde başvuruyorsunuz. Bu süreçte kabul alma sürecinde size bir kere mail geliyor. Onda da sadece ön, ön elemeyi geçtiğiniz gibisinden ama zaten hani bunu başvurduğunuz her yerden alıyorsunuz genelde.
Hı hı.
Sonra işte mülakattır, testtir falan oluyor. Ama bu Summer Student e, kısmında böyle aşamalar yok.
Hı hı.
Ön aşamaya geçmeniz sizin değerlendirilmeye alındığınız anlamına geliyor. Hani herhangi bir pozisyonla eşleştiğiniz anlamına geliyor.
Hmm, güzel.
Ee, değerlendirilmeniz sizin bilginiz olmadan, yani size herhangi bir şey sorulmadan, ekstra test, mülakat gibi şeyler yapılmadan gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ve siz sadece kabul alındınız, alınmadınız maille karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani ben herhangi bir mülakat, herhangi bir teste girmedim. Hani bundan dolayı da zaten CERN'den mail geldiğinde şey diye açtım. Hani kabul edilmediniz yazısını arıyorum, arıyorum, bulamadım.
Hı hı.
Hani sonra oturdum ağladım yani nasıl olur ya falan diye.
Wow. <laughs> Ya çünkü genelde şey olur ya. Nasıl reddetmez?
<laughs> Değil mi?
Ya çünkü genelde şey met, e, maili geliyor ya işte. Thank you for your interest for bilmem ne.
Yani çok güzel başlıyorlar.
But e, aynen.
Sonra bir but koyuyorlar oraya.
Aynen.
Arıyorum arıyorum yok. But yok, not yok.
Bulamadım.
Bayağı kabul aldın.
Öyle evet.
Güzel. Oturdun ağladın falan.
Oturdum ağladım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Burada Teknokent'teydim maili aldığımda.
Hı hı.
Ee, dışarıda yağmur yağıyordu. Çıktım yağmur altında ağladım.
İlk tepkin ne oldu? Ağladın. Sonra ne yaptın? Biraz böyle dinginleştin.
Ee, sonra herkesi aradım. Hani eğer herkes dedim ya yakın arkadaşlarım, annem babam.
Hı hı.
Kimse de açmadı. <laughs> Çok bozuldum.
<laughs> Hep böyle olmaz mı?
Hani normalde açarlar ama hani herkes bir anda meşguldü ve ben kimseye de söyleyemedim.
Yoldan geçen birini dedim, pardon şey ben sonra kabul aldım.
<laughs> Böyle bir şey oldu bu.
<laughs> Kapak oldu.
<laughs> Şöyle oldu. Ben e, işte çıktım metroya gidiyorum.
Hı hı.
Metroya girmeden önce hani ağlamaya devam ediyorum. Gözlerimden yaşlar akıyor.
Ay seni şu an öyle hayal ediyorum.
E, topluluktan bir arkadaşımla karşılaştık. Ne oldu?
Hı hı.
Niye ağlıyorsun dedi. Ben de sonra kabul edildi. <laughs>
Çok iyi.
Yani bu da böyle bir hikayemdir. E, bu kadar yani başvuru süreci.
Peki nerelere başvurdun? İbret olsun. Çünkü şunu vurgulayacağım en sonunda. Abi hani bir sürü yere başvuruyorsun.
Hı hı.
Sadece tek bir yerden kabul alman yeterli.
Evet. Ayrıca hani şey de mesela bazı insanlar red mail'i aldıkları zaman çok e, bozulup hevesleri kırılabiliyor. Daha fazla başvurmayacağım falan gibisinden ama asla kırılmadı ve hani artık o kadar alıştım ki bir red mail'i de hani abartmıyorum minimum iki yüz tane red mail almışımdır.
Hı hı. Hı hı.
Hani Amerika'daki böyle iki yüz.
Kaç tane? Hadi ya.
Evet.
Bayağı başvurmuşsun.
Hani şöyle mesela genel mesela Amazon'u biliyoruz. Amazon önce Amerika'sına bakıyorum, Almanya'sına bakıyorum.
Hı hı.
Bütün ülkelerdeki Amazon ilanlarına bakıyorum. Hepsine başvuruyorum.
Hı hı.
Amazon, Google, Tesla, eee, N A S A'ya da başvurdum sanırım.
Hı hı.
N A S A'ya bağlı birkaç şirket vardı.
Güzel.
On- onun birine de başvurdum. Hani böyle genel hatta size şunu söyleyeyim. Ben ChatGPT'ye şunu sordum. Ben Türkiye'de okuyan bir öğrenciyim. Yurt dışına staj yapmak istiyorum.
Hı hı.
Hangi nerelere başvurayım diye sordum.
Hı hı.
O da evet işte Intel falan I B M bu tarz hani klasik yerleri söyledi.
Ben de sordum da doğru düzgün bir cevap alamadım ben ya. Çok klasik yerleri söyledi.
Hani yine ilanlara bakıp yine başvurmaya devam ettim.
Hı hı.
O şekilde oldu yani. Her yere başvurdum.
Anladım. Ben mesela unutuyorum, tamam mı? Böyle mail açıyorum klasik işte yeniliyorum. İşte thank you for your interest böyle bir şirket adı. Allah Allah işte I B M reddedilmiş.
Hı hı.
Tamam neyse diyorum, güne devam ediyorum. Böyle bir tane red mailiyle.
Bir öneride bulunmak istiyorum. Ee, ne kadar red mail alırsanız alın. Pes etmeyin. Hani çünkü şey oluyor. Bir şey elde edebilmeniz için gerçekten onun için vakit harcamanız, e, bir uğraş vermeniz, hani istemeniz gerekiyor. Hani çok istemeniz gerekiyor. Hani
Hey sen oradaki. Duydun mu?
ve şunu da söylemek istiyorum. Ben hani dediğim gibi her yere başvuruyordum ve hani başvuru yaparken, e, benimle beraber işte başvuru yapan bir arkadaşım daha vardı. O Almanya'da okuyordu hatta. Hani onun için kabul almak biraz daha kolaydı. Çünkü zaten Almanya'da yaşamak için bir izni var, çalışma izni var.
Hı hı. Aynen.
Hani ben en son ona dedim ki, çünkü Mart ayına gelmişiz ve ben hiçbir yerden kabul almamışım. Hani bu aydan sonra artık hani benim başvurduğum yerler zaten beni kabul etmeyecek. Ama hani bu aydan sonra biz senin için uğraşalım. Ben bulduklarımı sana atarım, sen başvurursun dedim.
O da öyle deme ya, ne olur ne olmaz dedi ve bu akşam konuşmuştuk. Ben onun sabahına kabul maili aldım.
Ya çok güzel.
Yani tam böyle olmayacak dediğiniz anda oluyor. Hani şey var ya, istemediğin anda oluyor.
<laughs> Canım inan en istemediğim. <laughs> Tamam, peki staj sürecine gelelim. Oraya gittin. Haberini alıyorsun.
Hı hı.
Gözler sulu. Bilet alındı. Her şey ayarlandı.
Evet.
Mesela hazırlık sürecinde ne yaptın?
Ee, şöyle zaten e, çoğu şeyde size, size o kadar her şey hazır, her şey e, sizin için düşünülmüş ki hani önceden size mesela gelmeniz geldiğinizde yapacağınız şeylerle ilgili işte el kitapçığı maili geliyor.
Hı hı.
İşte e, burada nerelere gidebilirsin, nerede market var, nerede şunu alabilirsin. Her şey zaten öncesinden sana gönderilmiş.
Hı hı.
Ee, işte vizeyle ilgili senin ihtiyacın olabilecek her şey zaten sana gönderilmiş. Üstelik şöyle de bir şey varmış. Ee, hani direkt konsolosluğu arayıp ya ben sonra kabul edildim dediğinde tamam gel diyorlarmış. Sen konsolosluğa gidiyormuşsun. Çay kahve içerek sana vize veriyorlarmış.
Hadi ya.
Benim diğer kabul alan arkadaşım bu şekilde yapmış süreci. Ben bunu bilmiyordum. Ben işte vize merkezine gittim. Bir oraya para ödedim. Vizeye para ödedim. Vize merkezinde bana dediler ki hani çünkü şey turist vizesi gibi vize almıyorsun. Sen diplomat vizesi alıyorsun.
Hı hı.
O yüzden gerekli olan belgeler de iki üç tane. Hani kabul mektubunu istiyorlar sadece.
Hı hı.
Vize merkezindeki görevli bana dedi ki bunlarla red yersin yani. Bunlar kabul edilmez dedi. Bir de ona ağladım.
Aa, bir de seni gereksiz ger gerdi yani.
<laughs> Evet, bir de ona ağladım. Öyle. Yani sizin için her şey düşünülmüş oluyor.
Hı hı.
oluyor. Oraya gittiğinizde hani zaten hangi otobüse nereye gidebilirsiniz? Bunlar elinizde yazılı olarak gelmiş oluyor. İşte gidiyorsun, oteline yerleşiyorsun. Sonra işte yani hostel olarak geçiyor ama hani şey e, tek kişilik bir yurt odası tarzında.
Otelde mi kaldın süreç boyunca? Hı. Onlar ayarladı.
E, onlar ayarlamıyor aslında. Onlar sen e, sonuç olarak bir maaş alıyorsun.
Hı hı.
Onunla da hani kaldığın yerini, yemeğini, ihtiyaçlarını karşılıyorsun.
Hı hı. Yetiyor mu para?
Yetiyor.
bin iki yüz Swiss falan mı? Sanki ben öyle mi gördüm?
Günlük doksan frank.
Ha, günlük, tamam. Hı.
Gayet de yeterli, artıyor bile. Hani onun, o parayla Avrupa'yı gezebilirsiniz.
Bayağı güzel. Hiç arttırdın mı?
Arttı. Ama ona da hediye aldım yani anneme babama, aynen.
Güzel. Tamam, iyi yapmışsın. Bayağı iyi yani, değerli.
Bitirdim yani. Dedim ki bu para buradan geldiyse <laughs> burada bitecek dedim.
Evet.
Harcadım. Ee, onun haricinde hani bu oradaki süreçlerde şöyle oluyor. İlk iş gününüzde size bir welcome session yapılıyor. Ee, orada işte yine her türlü bilgilendirme, orada size maaş kartlarınız dağıtılıyor falan gibisinden.
Hı hı.
Ee, bilgilendirmeler yapılıyor. Sonra işte supervisor'ınızla buluşuyorsunuz. CERN I D kartınızı alıyorsunuz. Sahip olan en havalı şeydi ama dönüşte vermek zorundasınız, onu geri alıyorlar.
Ya.
Ee, onun haricinde şeyden bahsedebilirim. Hani siz aslında tam olarak bir stajyer değilsiniz. Siz orada bir yaz öğrencisiniz. Yani orası aslında aynı zamanda sizin için bir okul da. Çünkü ilk bir ayınızın her günü sabah dokuzdan öğlene kadar siz derse giriyorsunuz.
Hı hı.
Hani katılım zorunlu değil Dünyanın e, ünlü üniversitelerinden ünlü profesörler size ders anlatmaya geliyorlar CERN'e.
Hı hı.
Ve orada o üç yüz summer student'a ders anlatıyorlar. Derslerin yüzde doksanı fizik. O yüzden hiçbirinden hiçbir şey.
Wow. <laughs> Şu an ben etkilendim. Benim için yeterli kriter buydu.
Ee, ondan sonra işte hani başka alanlarda da dersler oluyor. Onun haricinde bir program daha var. Open Lab Student diye.
Hı hı.
Bu biraz daha e, Computer Science'a özel bir program. Onda da otuz kişi alıyorlar.
Hı hı.
Ayrıca onların da dersleri oluyor.
Open Lab'da yine Summer e, Students gibi başvuruya mı açılıyor? Yoksa oraya gidince mi özelleşiyor?
Evet, o da aynı. Yok, onun başvurusu ayrı.
Hmm.
Hani ben bunu bilmiyordum, orada öğrendim.
Hı hı.
Hani orada mesela Open Lab dersleri de var. Open Lab dersleri bildiğiniz bizim okulda gördüğümüz Computer Science derslerinden oluşuyor.
Hı hı.
Ee, hani istersen onların derslerine de katılabiliyorsun. O yüzden ben genelde fizik dersine değil, öbürüne katılmayı tercih ediyordum.
Hı hı.
Öyle workshoplar oluyor. Hani sana bir şeyler öğretmek için onlar böyle bir program düzenlemiş gibi aslında.
Hı hı. Bayağı seferber oluyorlar aslında.
Evet. Yani oradaki e, düşünce şey değil. Hani biz bir stajyer alalım, iş yaptıralımdan çok biz bir öğrenci alıp bu öğrenciye ne katabiliriz?
Hı hı. Çok güzel ya.
Evet. Böyle bir yaklaşım oluyor.
On numara yani.
Herkes size bir şeyler öğretiyor. Anlamıyorsunuz tekrar anlatıyorlar. Kimse sana ya sen niye anlamıyorsun diye tepki göstermiyor. Tekrar tekrar anlatıyorlar.
Hı hı. Çok iyi. Hiç böyle e, kendine çok iyi ve kutsal bir andaymış gibi hissettiğin bir zaman oldu mu?
Öyle.
Mesela bir hoca gelir bir şey anlatır.
E şöyle, gerçekten fizik olduğu için derslerin çoğunu dinlemedim. Ama şeyde e, hissetmiştim. Kendimi çok kutsal bir şey yapıyormuşum gibi. E, yaptığım projede CERN'e ait bir kütüphane kullanıyordum.
Hı hı.
Böyle kütüphanede dediler ki ya bizim aslında böyle böyle bir şeye ihtiyacımız var ve kütüphanede yok. Yapmak ister misin dediler. Ben de yapıp onu e, CERN'ün kütüphanesine hani yükleyince, ekleyince orada böyle kendimi çok mutlu hissettim.
Evet, negatif yan. Merak ediyoruz.
Evet, iki tane negatif yanı var. Birincisi bitmesi. <laughs> Çünkü gerçekten çok güzeldi. Hani herkesin böyle bir şey tecrübe etmesini çok isterim. Ki çok fazla da başvurabileceğimiz aslında şey var.
Hı hı.
Sadece biz bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani ben orada bile teknik öğrenci programı olduğunu öğrendim. Open Lab programı olduğunu öğrendim. Hani öğrenciler için yapılmış çok fazla program var.
Hı hı.
Öbür kötü yanı da bu CERN'le alakalı değil. Bu genel yaşadığım bölgeyle alakalı böcek dolu olmasıydı. Çok fazla böcek, örümcek doluydu. Ve hani zehirli olanları da vardı.
Hı.
Onlarla da ilgili yaşadığım kötü bir anım var.
Dinledik az önce ama ben şimdi tekrar aynı tepkileri vereceğim.
<laughs> Bir gün arkadaşlarla ormanın içinden yürüyoruz. Kaybolduk çünkü Google Maps bizi oraya yönlendirdi. Ee, ondan sonra benim bacağıma da bir tane böyle örümceğe benzeyen ama aynı zamanda kanatları da olan uçabilen bir şey kondu.
Hı hı.
Hani ben de fark ettiğim an e, hani direkt ittirdim, kovdum.
Cool.
Ee, ertesi gün o hani bacağım şişti ama hani normal kaşırsın, sinek ısırır şişer ya.
Hı hı.
Biraz daha büyük bir şişiklikti.
Hı hı.
Ama hani şey diye düşünmüyorsun sonuçta.
Ya bundan şüphelenmemem peki.
Ama hani sonra ertesi gün supervisor bana bir şeyler anlatıyor anlatıyor. Ben böyle çok salağım. Hani ha falan yapıyorum. Anlamıyorum hani. Kafama girmiyor söylenilen şeyler. En son işte şey dedi hani sen çok iyi gözükmüyorsun hani bembeyazsın. İstersen bugün dinlen dedi. Beni gönderdi. Hani ben de sürekli zaten kaşırken fark ettim ki hani bayağı şişmiş ve zehirden <laughs> kurtuldum.
Vay canına.
Kendime geldim.
Arkadaşlar, e, Zübeyde CERN'e gitti. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldı.
Arkadaşlar
Artık Spider-Man.
evet.
Bize gösterir misin? <laughs> Bir dahaki stajını nerede yapmak istersin?
Şöyle açıkçası staj hakkımı doldurdum. Mezun olabilmek için.
Çalışmak. O da olur.
Ee, Avrupa'da ya da belki Amerika'da yapmak isterim.
Hı hı.
Hani şirket vermeyeceğim çünkü zaten hani bilmiyorum belki hiçbiri kabul etmeyecek, belki biri kabul edecek.
Hı hı.
Ama hani yine böyle bir tecrübe görmek istiyorum. Çünkü hani CERN'deki en en aşık olduğum taraf da oranın şey olmamasıydı. Hani orada bütün dünyadan insanlar e, çalışıyordu.
Hı hı.
Bütün dünyadan summer student'lar vardı. Yani sen biriyle tanışıyorsun, nerelisin diyorsun. Bir tane ülke adı söyle. Ben hayatım boyunca daha önce hiç duymamışım. Ha öyle mi ne güzel yapıyorum. Sonra Google Maps'ten bakıyorum neredeymiş diye.
Hı hı.
Hani çok fazla kültür tanıyorsunuz. Çok fazla herkes size kendi dansını, kendi yiyeceğini pişiriyor, öğretiyor. Siz de onlara yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ve hani bu çok kültürel bir bir yerde olmak ve herkesin herkese kucak açıyor olması eee, çok güzeldi benim için.
Çok güzel ya gerçekten.
Gerçekten çok güzeldi. Hani çünkü oradaki insanlar zaten biraz daha böyle şehirden izole bir hayat yaşıyorsun.
Hı hı.
Biraz uzaktasın, sınırdasın, iki ülkenin sınırındasın. Eee, ve hani birisi işte zumba kulübü açmış, öğle aralarında zumba dersi veriyor, diğerleri ona katılıyor. Birisi öğle arasında yüzmeye gidiyor, hani öbürlerini de çağırıyor.
Hı hı.
Hani gerçekten çok sosyalleşebileceğiniz ve çok güzel, tatlı bir sosyal hayatınızın olabileceği bir yerdi.
Ne kadar güzel. Böyle ufkunu genişletmişsin.
Evet, kesinlikle.
Ya çünkü mesela fizik dersini sen YouTube'dan da açarsın, izlersin ama orada hiçbir şekilde belki paranı satın alamayacağı bir deneyim yaşıyorsun.
Hı hı. Evet.
Yani bu çok özel bir şey.
Evet, bazen şey olurdu. Eee, mesela akşam geç yattıysak bir arkadaşımla işte bir etkinlik oldu ve geç yattın. Sonra sabah mesela uyanamıyorsun ya. Herkes normalde eee, sabah dokuzdan önce işte derslere yetişmek için çıkıyor bisikletiyle.
Hı hı.
Bisikletim vardı. Her yere bisikletle gidip geldim.
Ya.
Eee bisikletle e, şey CERN'ün bisikleti.
Sonra bisikleti ne yaptın? Ha.
Öğrencilere ücretsiz sadece depozito veriyorsun. Dönüşte de zaten alıyorsun paranı.
Hı hı.
Eee, mesela herkes sabah bisikletlerine binip gidiyor.
Ama mesela ben bazen uyanamıyordum. Geç kalkıyordum. Sonra suçlu suçlu hani kimse beni görmesin diye çıkıyorsun. Sonra dün akşamki arkadaşını görüyorsun ya senden uyanamadım var. Ben CERN'de Hacettepe'deki öğretmenimle tanıştım. Bu benim için çok garipti. Bir gün bir mail aldım. Ee, Türkiye Teknoloji Bakanı CERN'e ziyarete geliyor diye bütün Türklere gönderilmiş bir mail.
Hmm.
Hani şu gün şu saatte şu konferans odasında hani sizlerle buluşmak istiyor gibi bir maildi. Ee, biz de gittik tabii. Bu arada bakan gelmedi. Bakan gelemiyormuş. Sonra yardımcısını göndermişler. Bakan şey sordu hani sizin için ne yapabiliriz, ne eksik var gibisinden.
Hı hı.
Ee, bir tane e, birisi Hacettepe'de öğretmen olduğunu ve hani sadece yaz tatilinde falan buraya gelebildiğini söyledi. Hani adam çok uzun zamandır CERN projelerinde çalışıyor ama hani okuldan akademisyen olduğu için ders vermek zorunda olduğunu ve bu yüzden gelip çalışamadığını falan bahsetmişti.
Hı hı.
Sonra ben de e, bu konferans toplantı sonrasında işte gittim, hocam merhaba ben de Hacettepe'deyim diye.
Hı hı.
Sonra bir gün ayarladık, biz kahve içiyoruz.
Ya.
E, Hacettepe Fizik Mühendisliği'nde, evet.
Çok da duygusal.
E, Hacettepe Fizik Mühendisliği'nde bana da dedi ki aslında dedi ben de bilgisayar mühendisliğinde fizik derslerini ben veriyorum dedi.
Hı?
Ben de bilmiyorum belki yok değil.
Semra Hoca falan mı? Tamam.
Sercan Hoca.
Hı.
Sadece bir ses olarak tanıyorum hani.
Normal. Normal.
Bilmiyorum, çok tanıdık ama hani aklımın ucundan da geçmedi yani ben Hacettepe'de ders aldığım bir hocayla sonra da kahve içeceğim.
Hı hı. Evet.
Öyle.
İşte nelere kadir bu hayat. Peki. Şimdi ben de o zaman ben de bir hikaye anlatmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi sen söyledin ya, fizik derslerini dinliyordum ama hiçbir şey anlamıyordum.
Hı hı.
Ya aslında zaten dersler için değil de biraz sen böyle mesela şirket ismi de vermedin ya, genel olarak çünkü böyle vizyonunu genişletecek bir şey arıyorsun şu an.
Hı hı.
Ona benzer bir deneyim.
Evet.
Ben de zamanında on birde bir tane etkinliğe katıldım. Bu da yine ODTÜ işbirliğiyle yapılan bizim bilim merkezinde Konya'da. Ee, Hands on Particle Physics mi öyle bir şeydi.
Hı hı.
Ve oradan böyle e, hatta bu Hacettepe'de de sürekli fizik toplulukları falan e, seminer yapıyor onunla. Çağırıyor, tam hatırlamıyorum. Şey üstüne, kara delikler üzerine çalışıyordu adam.
Hı hı.
İşte böyle o falan gelmişti. Full böyle işte anlatmıştı. İngilizceydi etkinlik böyle. Ya mesela hiçbir şey anlamadım, tamam mı? Fizik dersi anlamıyorum. Yani duruyorum, anlamaya çalışıyorum. Ama sonra ders bitti, ben böyle boş boş sırıttığımı fark ettim. Hani böyle aptal aşık olursun ya ben.
Evet.
Gerçekten öyleydim.
Gerçekten ben bunları mı dinliyorum falan oluyorsun.
Evet. On yani dedim ki abi dedim hayır dedim. Yani hiçbir şey bu ders olamaz ya.
Hı hı.
Gerçekten mesela hayatımın kırılma noktalarından biridir.
Evet. Summer Student döneminde iki tane size şey sunuyorlar. Bir poster e, session'ı var. Onda projenle ilgili poster yapıyorsun.
Hı hı.
Bunlar hani yirmi ya da yirmi beş kişi alıyorlar. Yani senin açılış zamanında kayıt olman lazım. Hani hemen doluyor. Ben de postere kaydolamadım. Bir de e, sunum yapmak için kayıt olunan bir şey vardı.
Hı hı.
Ben de ona kayıt olabildim.
Hı hı.
Orada da e, projemi öbür e, öğrencilere ve hani dinlemek isteyen herkese büyük bir salonda sundum.
Hı hı. Ay çok güzel.
Hayatımın en heyecanlı e, anıydı.
Evet ya.
Çok korkunçtu ve hani öncesinde Ee, çok kez prova yaptım.
Hı hı.
Supervisor'ıma çok teşekkür ederim. Hani aralıksız beni beş altı kere bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap diye destekledi.
Hı hı. Evet. Çok iyi.
Öyle.
Ben de bu arada Instagram'da Zübeyde böyle sunuyor. Ben Instagram'da hikayelerime göre çok arada yazıyorum falan böyle arada konuşuyorduk. Çok iyiydi ya. Ben böyle gördükçe heyecanlanıyorum. Abi çok iyi falan.
Darısı başınıza daha güzelleri olsun inşallah.
Bayağı öyle. Evet. İnşallah. Sana da umuyoruz ki CERN'den sonra böyle hayatında bir basamak gibi ilerlersin. Daha güzel deneyimlerle karşılaşırsın.
İnşallah.
Peki başka hikaye. Daha son olarak bir dağcılık hikayeni de anlatır mısın lütfen?
Tabii bir tane de dağcılık hikayem var arkadaşlar. Bir dağda mahsur kaldım. Ee, şöyle orada e, Via Ferrata diye bir spor biraz ünlü. Burada hani her yer dağlık olduğu için. Ee, spor şöyle dağ demir e, bir şeyler çakmışlar hani tutunma yeri gibi. Aslında hani bu e, tırmanma duvarının gerçek hayattaki versiyonu gibi.
Hı hı.
Ama demirden yapılmış, dağa çakılmış. O demirler de hani böyle tırtıklı tutunabil diye, elin kaymasın diye.
Hı hı.
Ben de bir gün çok heveslendik arkadaşımla, biz de deneyelim diye. Gittik. Ee, benim derim hassas olduğu için ve hava çok sıcak, demirler çok sıcak, tırtıklı demirler olduğu için hani benim bir yerden sonra ellerim kanamaya başladı. Hani avuç içlerim kanıyor.
Hı hı.
Artık tutamıyorum. Yani tutup kendini çekmen gerekiyor tırmanırken.
Hı hı.
Öyle olunca ben bir yerden sonra hani ilk başta mola verene kadar elimin kanadığını bile fark etmedim. Çünkü adrenalin, dağın bir yerine kadar çıkmışsın ve uçurum yani, evet.
Hı hı. Korkunç bir yandan da. Ve geri de dönemiyorsun.
Yani aşağı ine, inemezsin çünkü hani tek bir şerit şeklinde ilerlemen gerekiyor. Aşağıdan insanlar geliyor. Yani tamamlamak zorundasın başladığın şeyi.
Hı hı.
Ama hani ben baktım ellerim kanıyor. Hatta bir ara şey oldu. Böyle tutuna, tutunurken yüzüme kan damladı da öyle fark ettim. Çünkü hani o anki o anki adrenalinle acıyı hissetmiyorsun.
Wow. Abi yüz yirmi yedi saatin gerçek halini yaşamışsın bayağı.
Ondan sonra bir tane oturabileceğim kaya buldum. Hani fark ettikten sonra da acısını da hissetmeye başladığım için devam edemedim. Devam etmeyi de denedim. İnsanlar bana yardım etmeye çalıştılar. Bana eldiven verdiler. Pansuman yaptılar ama yine de acıdığı için çekemiyorum yani. Ondan sonra işte e, birkaç denememde düştüm hatta. Neyse ki şeye bağlısınız bu arada. Bir kemerle oradaki iplere bağlı oluyorsunuz.
Neyse ki bağlıyım.
Neyse ki bağlıydım. Yoksa hani şu an burada bu konuşmayı yapıyor olamazdım.
<laughs> Neyse ki bu konuşmayı yapıyoruz.
Evet, size gazi yerimi de göstermek istiyorum. Burada bir halat kesiği yarası var.
Gerçekten
Dedim hani yüz on ikiyi arayabilir misiniz? Zaten hani ben arasam ben de çağıramayacağım çünkü İngilizce bilmiyorlar genelde. Ondan sonra işte dediler ki helikopter gelir. Şöyle pahalı, böyle pahalı. Çok korkuyorum. Ben o fiyata etmem yani. Hani <laughs> bırakın beni, ben burada kalırım.
ben burada sallanırım.
Evet.
Siz gidin.
Beni almanıza gerek yok. Benim o kadar param yok.
Helikopter bey.
Evet, helikopter ve geldiniz ama geri dönebilirsiniz.
<laughs> Çok iyi. E şey, şeye de çok patladım diyorsun ya, havada sallanıyorum ve helikopter fiyatlarına bak.
Ondan sonra Evet, bu arada şey, hani orada kancayla bağlıyım.
Ben kurtarılmaya değer miyim?
Hani <laughs> şey yapıyorum.
Belli bir frekansta sanırım hareket yapın.
Helikopter çağırmak kaç para diye bakıyorum. Çok yüksek fiyatlar çıkıyor ve hani yok öyle bir para yok yani hani.
Hı hı.
Babamı arayayım, baba bütün var- varlığını sat.
Baba para lazım.
Neyse. <coughs> En son e, işte birisi dedi ki helikopter gelmez bence dedi ve hani e, burada böyle acil durumlar bence ücretsiz oluyor dedi. Ama hani birisi diyor ki çok pahalı, birisi ücretsiz diyor.
Hı hı.
Hani hangisine inanacağını bilmiyorsun.
Hı hı.
İnternette çok büyük paralar yazıyor. Sonra en son artık orada uzunca bir süre bekledikten sonra ki güneşin altında ve dağın kenarında bekliyorum hani. Ee, en son çağırdılar, beni kurtarmaya geldiler. Beni böyle bir şeylere bağlayıp aşağı <laughs> sarkıttılar. Şey diyorum, nereye ödeme yapacağım falan yapıyorum. Zaten hani titriyorum hani orada.
Bu Fransa'da mı? İsviçre'de?
Fransa'da, İsviçre'de pahalıymış öyle duydum.
Hmm, tamam.
Dediler ki Fransa'da olduğun için şanslısın.
Fransa'yı ayağa kaldırmışsın. Kaç araba onları da bir sayalım.
Heh, tabii hemen onları da sayayım.
Hı.
Şimdi e, yüz on ikiyi arayan kişi demiş ki hani Via Ferrata'da bir kız düştü.
Hı hı.
E, hani yaralı. Onu kurtarmaya gelir misiniz şeklinde şey yapmış.
Hı.
Öyle olunca da beni bir kurtarmak için iki tane itfaiye aracı, iki tane ambulans, iki tane de polis arabası geldi.
Güzel.
İçerisi dolu insanlarla. Ve ben hep şey, ben çok özür dilerim sizi buraya kadar yordum. Çok ağlayacaktım yani, o kadar kötü hissediyorum kendimi.
Ya. O
Böyle çok kişi kurtarıyor musunuz dedim. Adam da dedi ki yılda üç.
<laughs> Fransa akşam haberlerde <laughs> Excuse moi.
Öyle. <laughs> Belki de çıkmışımdır. Salak bir kız buraya tırmandı da bizi çağırdı demişler.
Olur öyle ya, ne olacak?
Öyle. Neyse, benden para almadılar. Çok teşekkür ettim. Sonrasında Fransa hükümeti çok teşekkür ederim. <laughs> Sonrasında birilerine danıştığımda dediler ki genelde adrese fatura gönderiyorlar. Çünkü bana adres bilgilerimi falan almışlardı.
Hmm.
Ama hani benim zaten üç gün sonra Türkiye'ye dönüş uçağım vardı. O yüzden ben de dönene kadar herhangi bir fatura gelmedi bana. <laughs> Geldiyse de artık özür diliyorum.
Yani yapacak bir şey yok. Neyse, hediyeleri olsun. Buradan Fransa hükümetine teşekkür ediyoruz. <laughs> Peki Zübeyde, eklemek istediğin bir şey var mıdır? Bir tavsiye, TEDx konuşması.
Bu dünyada imkansız diye bir şey yoktur. Sadece istemeniz gerekir arkadaşlar. Hani size size e, bu yolda ya da bir şeyleri yapmak istediğinizde ya sen ne anlarsın bundan, sen bunu yapamazsın diyen insanlar olacak.
Bir de kameraya bakarak söyle bunu.
Ki kendimden de örnek vermek istersem ben öncesinde tıp okuyordum. Çünkü çevremdekiler benden bir mühendis olmayacağını, benim gibi bir insanın doktor olabileceğini söylemişlerdi. Ve ben de tıp fakültesine gitmiştim.
Unrealistic Beauty Standards. Bunu unutun arkadaşlar.
Sonrasında bıraktım, buraya geçtim ve bana dediler ki işsiz kalacaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Hani onları dinlemeyin. Sadece ne yapmak istiyorsanız yapabileceğinize inanın. Çünkü siz bir yerde bir niyet işliyorsanız, bir başlangıcını yapıyorsanız bunun devamı geliyor.
Hani çabaladıktan sonra, istedikten sonra, emek verdikten sonra olmayacak hiçbir şey yok. Yapılamayacak hiçbir şey yok. Kendinize güvenin.
Evet. Nothing is impossible.
Evet.
Impossible is nothing.
İmk- İmkansız bir şey yoktur arkadaşlar.
<laughs> Hemen Adidas'ın. Evet Zübeyde, teşekkür ederim katıldığın için.
Ne demek, rica ederim.
Çok güzeldi. En eğlendiğim video buydu. Evet çok.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Çünkü hikayelerin çok epik yani.
Daha vardır, <laughs> emin ol.
Evet. Biz onları konuşuruz. Çok iyiydi.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu kanala da abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi CERN'den arkadaşlarımız geliyor, burada konuşuyor yani. Va- vakitlerini ayırıyorlar.
Sorularınız olursa yazın. Bir sonraki videoda onları cevaplarız belki.
Evet, senin iletişim bilgilerini, Instagram'ını falan koyalım mı? Bir şeylerini.
Ee, koyabilirsiniz.
Tamam.
LinkedIn'e Zübeyde Civelek yazarsanız oradan da bulabilirsiniz.
Tamam, LinkedIn'i koyalım. LinkedIn'i koyarız.
LinkedIn'de e, sunum videom ve benzeri bilgiler de var.
Gidin ve beğenin. Ve bir alkış emojisi atın.
Evet, beğenip beğenip yorum yaparsanız <laughs> çok olur.
Kendinize iyi bakın dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.
Güzel. Ben hemen yaptım mı? Hemen gidip yapayım yapmadıysam.
Yapmadıysan küseceğim yani.
Tamam, hemen gidip yapıyorum.